Bunun şeyi vardı.
Boran, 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 boran yapıyor değil mi?
Yoğurttan. Evet, evet.
O değil de daha çok öbürü olur. Bu da güzel oluyor. Evet, bu bizim zamanımızda yoktu. Yani işte Yeni, yeni nesil kaldı.
Yeni nesil.
Evet. Çok. Buyurun. Yani bir detay önemli belki. Evet.
Evet Sayın Bakanım, bu bu fide birinci sınıf fide şu anda.
Hı. Hı. Bereketli bir şey. En iyisi bu mu? Çok güzel ya. Tebrik ediyorum hakikaten. Aferin size.
Şu arkada limon da var şimdi.
Çek. Buyurun. Hadi. Maşallah.
Bu meyvelerin çekirdeklerini ekim yapıyoruz.
Hı.
Ee, çıkanları sonrasında mevcut aşılılardan alıp aşılamayı düşünüyoruz.
Aşılıyor. Hı, tamam, çok güzel.
Henüz bir aşılama yapamadık, o olgunluğa erişemedik.
Yapalım da patlatalım bu işi ya. Burası bizim e, fide ürettiğimiz yer. E, burada e, şu anda altı yüz bin e, marul var. Bunların içinde e, beş yüz bini kıvırcık, elli bini kırmızı marul, elli bini de yedi kule marul dediğimiz göbekli e, maruldan. Bunları e, halkımıza dağıtacağız. Dolayısıyla kendine yeten bir e, şehir ve aynı zamanda doğduğu yerde doyan bir şehir projemizin bunlar e, çalışma ürünleri. Ayrıca biraz bitişikteki e, serada da mango üretimimiz var. Muz denememiz var. Gayet iyi sonuçlar aldık. Onun dışında pasiflora çalışmamız var. Çarkıfelek diye. E, ananas denemesi yaptık. Kahve denemesi yaptık. Onlar da tabii bunların e, yap-, olabileceğini ispat ediyoruz. Bunlar ekonomikliğinde e, daha ekonomik olması için de e, Ar-Ge çalışmalarımız devam ediyor. Amacımız e, fındığa yeni kardeşler getirmek. Yapmak istediğimiz bu. E, kivi tuttu biliyorsunuz. Şimdi pasiflora çok cazip bir meyve. E, Ordu'da e, dışarıda da oluyor, sera dışında da olabiliyor. E, çok e, geleceği olan son derece kıymetli e, bir ürün. Hem meyve hem de yaprakları aynı zamanda e, ilaç olarak kullanılıyor. Arom, tıbbi ürünlerden bir tanesi, aromatik bitkilerden bir tanesi. Dolayısıyla yaptığımız çalışmalarla bunların olabileceğini göstermek, yeni bir ufuk açmak Ordu'ya ve aynı zamanda bir gelir kapısı açmak amacımıza ulaştık.